Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf Mega Silah, yani araba şeyini oynayacağız. Bakın şöyle. Tok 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 tok. Ama içinde araba fırlatıyor. Daha değişik. Şöyle.
Ben onu alacağım.
İlk şöyle yapıyoruz. Önem bir tanesini seçiyor. Diğer turda ben bir tanesini seçiyorum. İlk Önem bunu seçmek istiyor. Lafı uzatmadan başlamak istiyorum. O zaman benim parkurumu gösteriyoruz. Şöyle benim parkurum arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. Rampa var. Bir tane daha rampa var iniş için. Sonra şurada bunları görüyoruz. Bunların her birinde puanlar yazıyor arkadaşlar içlerinde. O puanlarını da vurduğumuz zaman göreceğiz. İlk ben başlıyorum benim şeyim diye. Önem yaptığında hayır Önem. İlkinde ben başlıyorum. Çünkü benim şeyim ya, parkurum ya. Diğerinde sen başlıyorsun. O zaman şuraya koyalım.
Ben çok korkuyorum.
Sabit açı ayarladık mı? Okey. Tamam. Hadi bakalım. Sen kendin arasını ayarladın mı?
Hazırladım.
O zaman ilk ben başlıyorum Önem. Çek bakalım bacaklarını.
Tamam, iki dakika bana.
Çek bacaklarını ama hızlıca bak. Dur. Evet. Silahını koyalım. Sen bana kendi silahını hazırla.
Hazırladım.
Ne oldu az önce anlamadım. Düştü bir anda. Yani neyse boş ver. Düşe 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 öğrenecek telefonda. Düşe düşe öğrenecek. Hadi. O zaman evet.
Var mı? Videolar var.
O zaman başlıyorum. Evet. Haydi bakalım. Allah çekmemişiz ya. Şunu da bastık. Heh, tamam oldu. Haydi bakalım. Yapma be. Olmadı ya. Ya ben bunlardan nedense yapamıyorum.
Ben yapabiliyorum ama.
Göreceğiz bakalım seni de. Ben köşeye geçiyorum. Benim olmadı.
Ya.
Şimdi önemli bakacağız.
Ya.
Dur dur gel ben yapayım.
Hayır ben yapabilirim.
Ama Önem hızlı olalım ki ben sana yardım edeyim. Yine onu da yapabilirim. Dur ilk boşuna sık. Heh, tamam oldu. Önem olmuş işte, sen niye yapamadım dedin. Bak olmuş. Bir dakika.
Çekil.
Olmamış dur. Evet sorunu çözdük arkadaşlar. Şimdi Önem atışını yapacak istediğim.
Ya.
No no no. İkimiz de bu şeyden puan alamadık. O zaman bir daha deniyoruz. Hadi bakalım. Ama bu sefer bu silahlı bu şeyleri kullanamıyoruz. Araçları. Diğerini kullanacağız. Hadi o zaman hazırlayalım biz. Arkadaşlar bu sefer Önem başlıyor. Silahları değiştirdik. Allah, ben bu silahı aldım. Önem diğer silahı aldı. Şimdi Önem ilk atışını başlayacak. Önem.
İlk parkur.
Evet, Önem atışını atacak birazdan. Hadi Önem. Bütün herkes seni izliyor. Hadi. Olmadı. Şimdi hız kaybetmeden sıra bende.
Oluyordu ya. Arkadaşlar oluyordu.
Çık bakalım. Çık çık çık. Hiç bakmadan atacağım. Hava atmış gibi olacak. Çek buradan foto. Olmadı. Benim roundum silahlara zor geldi. O yüzden şimdi Önem kendi roundunu yapıyor. Önem'e iyi çalışmalar. Ve Önem'in parkuru hazır. Önem'in parkuru böyle oldu. Oradan onu devirecek. Sonra burada böyle şey var Önem'in de. Yine Önem bunları süs amaçlı koydu. Ben de öyle koymuştum. Yine sabit açımızı bırakıyoruz. Ve ilk atışı Önem Dolu yapıyor.
Ya soyadım soyadım.
Evet arkadaşlar, Önem'inkini yaptı.
Benim parkuru çok seviyorum.
Önem azıcık geriden gel. Çok fazla.
Tamam.
Heh, tamam iyi.
Tabii.
Allah helal olsun, yaptı. Kaç puan aldı? 2, 4, 6, 8 puan Önem aldı. 8 puan, aferin Önem'e.
Ay. Sen 0 puan.
Ben de şimdi göreceğiz. Hadi ben de atıyorum o zaman. Hazırlandım. Arkadaşlar biz değiştirdik. Yani değiştirdik dediğimiz sadece böyle yaptık. Bu üst üste de Önem böyle yapmamızı istedi. Önem böyle yapmak istediği için de böyle yaptık biz. Önemi kıramadım. Şöyle gösteriyorum. Heh, tamam, çok güzel gözüküyor. Önem oradan boşuna sıkma. Evet. Şimdi ben atışımı yapıyorum.
Ya
O zaman şöyle.
ama niye oradaki araba kullanmıyorum ki?
Dur. Dur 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 dur. Vurayım. Öyle konuşayım. Net açı 3, 2, 1. Go! Yapma ama ya. Azıcık yap. Azıcık kaydın. Gerçekten bunu devirecektin. O 5 puan alıyor ya.
Oley.
O zaman ikinci deneme başlasın. Evet. Önem. Şimdi silahımızı değiştirdik. İkinci round. Önem sıkıyor. Hazırlandı. Ve ıska.
Yapma be.
Şimdi bende. Hadi bakalım. Çık çık çık. Hadi bakalım. Bu sefer alacağım. Bu sefer inanıyorum. Bu sefer kazanacağım. Bir kez olsun kazanmadım. Bu sefer kazanacağım bunda. Hadi. Hadi Poyraz. Hadi.
Hiç kazanamadım.
Hadi. Wow, wow.
Bir puan.
Olsun. 5 puan önem al. Oo, 5 puan değil. Bunlar da düşmüş.
Ama bu düşmemiş.
Tamam olsun. 5, 10, 15. Pardon 5, 10, 12. Senin kaçtı? 2, 4, 6. Kazandı. Pardon 2, 4, 6, 8. Seninki 8. Benimki 12. Yani Önem ben kazandım.
Tekrar o.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.